You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Be like heaven to touch. I wanna hold you so much. Long last love has arrived. Thank God that I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Herkese merhaba. Uzun zamandır benden Instagram'dan istenilen bir video ile karşınızdayım. Aslında bu videoyu çekmek için uzun zamandır kendimi toparlamaya çalışıyordum. Bir ev turu videosu yapacağız bugün. Hepimiz evde olduğumuz için evi güzelleştirmeye sardık hepimiz. Evimizi güzelleştirmeye çalışıyoruz. Belki birilerine de ilham olur diye artık bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu videoda şöyle hani belki bir kişiye bile ilham olsa benim için yeterli olacaktır. Şimdiden yapacağım ve yapmış olduğum bütün görgüsüzlükler için özür diliyorum. Gelin birlikte evimi gezelim. Belki birilerinize ilham olur. Biz biraz çerçeve hastasıyız. O yüzden holden tutun da bütün odalarımızda her yere çerçeve astık. Ve bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak arkamda olan iki tane size resmi söylemek istiyorum. Biz bunları, bunu ve hemen yanındaki Picasso'nun bu posterini artık İzmir'den almıştık. İzmir'de bunları kordonda bir tane tarih öğretmeni satıyordu ve dedi ki hangi ressamlara ait bu resimler bilirsen sana dedi 15 liraya vereceğim. Ve tanesini 15 liraya aldık. Çerçevelerini de sanırım bir 15-20 liraya mal edip biz bunları toplamda 30-40 liraya mal ettik ve böyle koridorumuza astık. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Bence farklı bir hava kattı buralara. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız bu çiçeği hatırlıyorsunuzdur. Bu çiçek iş arkadaşlarım sulamadığı için bir hafta okula gitmediğim zaman ölen çiçeğim burada duruyor. Bunu yine sanırım Ikea'dan almıştık. O zaman çok uygun fiyata almıştık ama çok gereksiz bir şey. Bence almayın. Yine başka bir tarafta yine çerçeve var. Onu da göstermek istiyorum. Bu çerçeveyi de yine sanırım ya Ikea'dan ya Koçtaş'tan almıştık. Wild Love, seviliyorsun gibi böyle tatlı motto kağıtları koydum. Hemen oturma odasına geçelim. Bunun herhangi bir ilham alacak bir tarafı yok. İstersen gel kendini de göstermiş ol Barış. Evet. Oturma odasında yine belki birilerine ilham olabilecek birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi biz oturma odamızı griye boyatmıştık. Mat gri. Herhangi bir boyanın mat grisini alsanız olur diye düşünüyoruz. Marshall mıydı o bizim kullandığımız? Biz Marshall'ınkini kullandık sanırım. Marka böyle okunuyor olabilir. Arkamdaki tabloların Some days you just have to create your own sunshine. Bazı günler kendi güneşini kendin yaratmalısın. My soul is in the sky, William Shakespeare'in. Believe in yourself, kendine inan. Mottolu böyle bir sürü yazı astık. Bunları ben internetten çıkarttım. Sonra keep calm and ride on, yine sakin ol ve bisikletini sür gibi düşünebilirsiniz, sür diye.
Bisiklet hastasıyız. Bu da bizi anlatıyor ve Keep Calm and Travel the World, yine sakin ol ve seyahat et. Dünyayı gez. Yine bizim mottolarımızdan oluşuyor ve yapraklara, böyle yeşil şeylere karşı inanılmaz bir zaafım var. Onları da ifade eden böyle iki tane poster almıştık. Bunların hepsini ben nereden çıkarttım? İnternetten çıkarttım. Çerçevelerini herhangi bir yerden temin edebileceğiniz gibi Ikea'dan temin edebilirsiniz. Ve böyle odaya farklı bir hava kattı diye düşünüyorum. Yine bu arkamdakini Barış bana doğum günü hediyesi olarak almış. Sanırım Volart mıydı?
Evet.
Linkini bulursam aşağıya koyarım arkadaşlar. Bana hediye diye almış güya ama muhtemelen kendine hediye aldı. Ben eve gelen yaşlı insanlara bu Herküles, bu da Nemea aslanı diye nasıl anlatacağım hiç bilmiyorum ama şimdilik buraya astık. Ama evimize yaşlı birisi gelirse muhtemelen bunları çıkartacağız. Kitaplığımdan uzun uzun konuşmak istiyorum. Biz aslında bunu bizim evimizin ilk eşyası diyebilirim. Hemen normalde ben eve televizyon istemiyordum. Ama Barış'ın zoruyla televizyonumuzu aldık. Dedim ki bari hani televizyon izlerken bize kitap okumayı hatırlatacak televizyon ünitesi almayalım. Direkt kitaplığı kullanalım dedik. O yüzden bir kitaplık, bunu biz zamanında Modeo muydu?
Moda Life.
Moda Life'dan evet 250 liraya ilk maaşımızla almıştık. Hatta paralarımızı birleştirmiştik. O zamanlar bizim için çok kıymetli bu. İnanılmaz kıymetli. Sevdiğim kitaplar var. Kitaplık turu isterseniz çekebilirim. Şimdilik şöyle okuyacağımız kitaplar var bu tarafta. Yeni aldığım, okuyacağım kitapları buraya koydum ki sürekli görebileyim. Efendisi yine baş köşede. Burada bazı psikoloji kitapları var. Burada yine bazı distopyalar var. Sevdiğim kitaplar. Barış'ın eşyaları var burada. Beni hiç ilgilendirmeyen.
Olur mu?
Yine <laughs> onu çekmene gerek yok.
Bunlar beni çok ilgilendiriyor. Hı.
Life is an Adventure yazan yine bir tane tabloyu nereden almıştık? Yine Ikea'dan almıştık. Evimizin aslında çoğu şeyini Ikea'dan aldık biz. Farklı bir hava kattığını düşünüyorum burayı kırdığım için. Biraz kötü görünüyor ama. Balkonda size ilham verebilecek birkaç bir şey daha var. Kimseyi alışveriş yapmaya zorlamak istemiyorum şu aşamada. Ama şunu gerçekten söyleyebilirim. Her yere götürebiliyoruz. Çok hafif taşınıyor ve çok oturumu da rahat. Fiyatına göre bence çok çok iyi. 250 liraydı sanırım ikisi toplam. Çok işlevsel. Burası bu kadar. Spor salonuna çevirdik birazcık burayı. Çünkü hareket etmemiz lazım. Yine tripodumuz. Barış'ın yine bir şeyleri.
Çalamadığı gitarı.
<laughs> Çalamadığı gitarı.
Can't take my eyes off of you.
Aslında arkadaşımızın gitarıydı ama bize verdi.
Be like heaven to touch.
Evet, burası şimdilik bu kadar.
I wanna hold you so much.
Salona doğru gidelim.
Long last love has arrived. Thank God that I'm You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Oturma odasından sonra belki size ilham olabilecek çerçevelerden sonra belki salonda da şöyle bir ilham olabilir. Salonu da gösterelim. Bu çalışma masası olarak kullanıyoruz. Biz normalde bu yemek masası ama her şeyimizi burada yapıyoruz ve son zamanlarda kendimizi masa tenisine sardık. Ve şöyle bir küçük bir halı gibi bir şey yaptım ben. Bunun adına ne deniyor? Kilim denmiyor da ne deniyor? Neyse.
Kürk.
Şöyle içine çok uygun fiyata aldığımız yine Koçtaş'tan 10 liraya falan almıştık bu zamanlar. İçine böyle eski yeni inanılmaz güzel dergiler var bunda. Bir karıştırırsak var ya çıkamayız içinden. Hatta size şöyle göstermek istiyorum. Bakın bunlar benim üniversitedeyken biriktirdiğim dergilerim. K dergileri 1,5 YTL yazıyor. Düşünün yani 1,5 liraya inanılmaz güzel dergiler var. Bunları bunun içine koydum. Daha sonra yerleştireyim bunları. Burada yine birkaç plağımız var. Daha doğrusu bu plaklar benim öğrencimin plakları. Şunu yeni aldık. La Vie en Rose'u. Unutulmayan Fransızca şarkılar. İlk aldığınız plak ne diye sorarsanız bunu aldım. Burada birkaç plak var. Yine buralara bir sürü dergi koydum ki böyle her elime attığımda okuyacak bir şeyler olmasını istiyorum aslına bakarsınız. Bunlar yine artık Yankee Candle sanırım şeyden çekildi, Türkiye'den çekildi ama bir zamanlar inanılmaz bir mum hastalığım vardı. O kadar muhteşem kokuyor ki keşke kokusunu alabilseniz gerçekten. Böyle yine yeşillikler, okyanus kokuları. Yves Rocher'den aldığım bazı mumlar var. Yalnız şöyle de bir şey var. Bu evle ilgili konuşurken şunu da mutlaka söyleyeyim. Ben aldığım bütün eşyalardan, şu anda minimalistler izlerken çıldırıyordur zaten. Çok fazla eşya var, farkındayım ve çok pişmanım. Bence evimizi bu kadar doldurmamalıydık ama bir kere aldığımız için artık atamıyoruz da. Bu odada konuşabileceğim bir başka ayrıntı da pick-up. Pick-up'ı biz D&R'dan aldık. Eğer aranızda almak isteyenler varsa kesinlikle memnunuz. Ses sistemi inanılmaz güzel. Hatta size şu anda telif yememek için yani sesinin ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Çok memnunuz bu pick-up'tan. Sanırım bu odada şimdilik bu kadar ilham verebileceğini düşündüm. Yine hiçbir işlevi olmayan bir saat almışız ve hiçbir işlevi olmayan, bunun adına konsol mu deniyor?
Büfe.
Evlenirken zorla, ihtiyaç dahilinde diye zorla aldırılan çoğu şeyin aslında hiç ihtiyaç olmadığını evlendikten sonra gördük ama işte artık elden de çıkartamıyoruz. Yine öğrenci evimizden kalma bir tane, bunun adı neydi?
Lambader.
<laughs> Lambaderimiz var, öğrenci evimizden kalma. Onu da buraya yerleştirdik. Bu oda minimalistleri çıldırtabilir çok fazla eşya olduğu için. Evet farkındayım ama yapacak bir şey yok. Bu odadan çıkabilirim.
To warm these lonely nights, I love you, baby. Trust in me when I say
Yine öğrenci evimizden getirdiğimiz <laughs> ayakkabılık tarzı şeyde terliklik olarak kullandık. Daha sonra belki mutfakta da belki birilerine ilham olabilecek bir şeyler bulabiliriz. Gelin oraya bakalım. Şimdi burada ilham olabilecek, ya ilham demeyeyim. Sizi aslında alışverişe sevk etmek gerçekten istemiyorum ama bu gerçekten hayatımda almış olduğum ikinci parasının ederi bir şey. Yani hani parasına kıyasla çok fazla işlevi olan bir şey. Bunu 180 liraya ya da 190 liraya aldık internetten. Ve inanılmaz işlevsel, gerçekten çok güçlü. Normalde kitaplık olarak satılıyordu ama biz bunu kahve bölümü olarak yaptık. Bunu da yine bir evden almıştık ama çok işlevsiz bir şey olduğunu fark ettik. Bakın diyorum, evlenirken kesinlikle çok eşya almayın. Biz çok pişmanız. Artık geri dönüşü de yok. Yine bunları da internetten çıktı alıp But First Coffee yazan, işte Where is Love Coffee, Do All Things with Love gibi böyle bir sürü bir sürü çıktı alıp onları çerçevelerin içine yerleştirip mutfağa asmıştım. Şunlar yanlış hatırlamıyorsam yine Ikea'dan. Çiçeği bana ablam doğum günümde hediye göndermiş. Hemen buraya yerleştirdim. Onun dışında balkonumuzu göstermemize gerek yok. Orada yine çiçek, her zamanki gibi evimin her yerinde çiçek olması lazım. Zaten sürekli yemek videosu çekiyorum. 3-4 tane videom var burada. Özellikle kahve makinelerini anlattığım videoyu izlemediyseniz daha önce mutlaka izleyin. Bu kahve makinelerinin hepsini tek tek orada anlatıyorum. Moka potu da anlatıyorum. Bu şekilde. Bir daha asla gidemeyeceğimizi düşündüğümüz magnetlerimiz, her ülkeden aldığımız, gittiğimiz her ülkeden aldığımız. Böyle. Şimdi asıl benden istenen şey şuydu, çalışma odası. Ona gidelim. Gerçekten en sevdiğim, bu evde en sevdiğim yer çalışma odası. Şöyle bir odamız var. Genellikle videolarımı çektim. Şu an ışık çok yetersiz ama umarım görüyorsunuzdur. Şöyle buradan hemen duvarlardan başlayalım. Hepsi sanırım Ikea. Bu da Ikea, bu da Ikea, bu da Ikea, bu da Ikea. Hepsi Ikea'dan aldık. Bunları internet sitesinden aldık ama üstlerindekileri yine Ikea'dan aldık. Bu Orta Dünya haritası Yüzüklerin Efendisi kitabından çıkıyor. Onu hemen çerçevelettik, astık. Ben tam bir kartpostal hastasıyım. Yani öyle böyle değil, inanılmaz bir kartpostal koleksiyonum var. Hatta Postcrossing uygulamasını kullananlar varsa aranızda orada yabancı ülkelerden çok fazla kartpostal geliyordu bana. Her gittiğim ülkeden inanılmaz kartpostal alıyordum.
Onlardan sadece 4-5 tanesini böyle buraya astım ki her baktığımda mutlu olabileyim. Burada yine bambularımız var. İnternette bulabilirsiniz ama internette çok pahalı. Ikea'da biz o zamanlar 12 liraya falan almıştık. Şu anda insanoğlu yürüyecek neredeyse. Bir tanesi o kadar büyüdü ki göstermek istiyorum size. Yani şu resmen insan oldu. Yakında yürüyecek, okula göndereceğim yani. O kadar büyüdü. Çok mutluyum. Bu böyle bir inanış varmış. Ne kadar büyürse o kadar çok bereket gelir diye. Bereketin gelmesini bekliyorum. Yine kılıçlarım var. Burada en sevdiğim çiçeklerim var ve arkasında boyamayı bekleyen bir tane resmim var. Bunu yakın zamanda boyayıp sizinle de paylaşacağım. Hatta onun şeyini şu anda burada çalışıyorum. İstersen çekebilirsin. Bunu o tuvalin üzerine geçireceğim inşallah. Masamın dağınıklığına bakmayın. Sınav soruları hazırlamam lazım. O yüzden burada kitaplarım, bilgisayarım ama tabii ki ben ne yapıyorum? Oturuyorum. Sınav soruları hazırlamak yerine resim yapmaya çalışıyorum. Resim kalemlerim. Bu yine internetten almıştık bunu. Çok işlevi olmayan, böyle CD'lik, çok fazla kitap sığmıyor içine. O yüzden böyle saçma sapan şeylerle doldurduk. Yine orada bir çiçek ve burada bir çiçek var. Arkasında hemen We Can Do It. Bu üç kitaplığı da Ikea'dan aldık yine. Şaşırdınız mı? Bence şaşırmadınız. Bu kitaplık bölümünde Alfa Yayınları'nın bütün serisi vardı ama kardeşim hepsini götürdü. Mitoloji, bilim, edebiyat, Shakespeare, aklınıza ne geliyorsa bütün sinema hepsi vardı Alfa serisinin şu kitaplarının. Hepsini alıp götürdüğü için burası şimdilik boş kaldı. Burayı da umarım yakın zamanda doldururuz. Kitaplık turları isterseniz eğer içerideki kitapta buradaki kitaplığı paylaşabilirim. Burada yine bir aynam var. Şaşırmayacağınız bir şekilde buraya da saçma sapan çerçeveler yapıştırmışım. Makyaj malzemelerim zaten çok fazla şey kullanmadığım halde bile bu kadar çok. Burada böyle küçük bir parfümlerimizi koyduğumuz bir organizer'ımız var. Türkçesi aklıma gelmedi. Düzenleyicimiz var. Onun dışında Barış'ın çalışma masası. Küçük olanı ona verdim. Kendim büyük olana geçtim. Bu şekilde.
Hayır, öyle değil. Büyük olanı Barış'ın elinden aldım. Kendi masamı Barış'a verdim diyeceksin.
Evet, elimden aldım. Aynen, tam olarak öyle oldu. Olay böyle gerçekleşti. Bu odayı inanılmaz seviyorum. Bu odayı da isteyenler vardı. Bu şekilde odamız. Sen burayı da şöyle bir gösterdikten sonra videomuzu bitirelim yavaştan.
Words have to speak, but if you feel how I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby.
Bizim sizinle paylaşabileceğimiz, belki size ilham olabilecek odalar bunlardı. Bu videoyu lütfen işte benim buyum var şeklinde bir video olmadığını lütfen inanın. Size böyle her şeyi göstermek için değil, sadece biraz ilham verebilir belki diye. Çünkü çoğu insanın şu anda çerçevelere bayıldığını biliyorum. Herkes evini güzelleştirmeye çalışıyor. Biz de şu anda evimizde hiç olmadığı kadar fazla vakit geçiriyoruz. Biz normalde evimizi yatmadan yatmaya kullanan insanlardık. Otel gibi kullanıyorduk ama ilk defa evimizi güzelleştirmek için bu kadar çaba sarf ettiğimizi biliyorum. Bir kusurumuz olduysa affola diyoruz. Bu da böyle bir videoydu. Burada bundan sonra evde daha fazla vakit harcadığım için ev vlogları çekmeyi düşünüyorum. Yani evi göstererek değil de evde bir günümü nasıl geçiriyorum, karantinada günler nasıl geçiyor çekmek istiyorum. Eğer böyle bir videoyu izlerim derseniz lütfen aşağı yorumlara bırakın. Eğer böyle bir videoyu izlemek isterseniz çekeceğim çünkü. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye kadar hoşça kalın.